Alın. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Koronavirüsle mücadele sürerken, şimdi de kene kabusu giderek etkisini göstermeye başladı.
Buradan yeni bir kene sokmuş. Ufacık ama.
Henüz bir aşı geliştirilemeyen Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığının ölümcül özelliğini koruduğunu belirten uzman Doktor Merve Çelik, keneye elle temas, üzerine kolonya dökme, başını koparma gibi hataların yapılmaması gerektiği konusunda uyardı. Çelik, Kırım Kongo Kanamalı Ateşi hastalığına karşı dikkat edilmesi gerekenler hakkında bilgiler verdi. Hastalığın bulaş yollarını anlatan Merve Çelik, Kırım Kongo Kanamalı Ateşi keneler aracılığıyla insanlara bulaşan bir hastalıktır. Virüs ile enfekte, kenelerin ısırması sonucu insanlara bulaşır. Bunun dışında da enfekte hayvanların kanı, dokusu ya da idrarıyla çıplak elle temas eden insanlara yine bulaşabilir. Bu bulaş yollarına dikkat etmek gerekiyor, dedi. Keneyi yakmak, kolonya dökmek gibi davranışlar zararlı. Çıplak elle dokunulmaması da çok önemli. Kenenin başını koparmamak gerekiyor. Başı içeride kalırsa kene emdiği kanı kusarak bizi o virüslerle enfekte edebiliyor. O yüzden keneyi koparmadan vücut bütünlüğü bozulmadan hızlı bir şekilde çıkarmamız önemli, uyarılarında bulundu.